Bugün Brawl Stars'ta Pam'i 500 kupa yapmaya çalışıyoruz. Bunu çift hesaplaşmada yapacağız. Hadi başlayalım. Pam'i bulamadım. Sonunda buldum. Rakipler biraz kolay gibi duruyor, bazılarının aşamaları bile yok. Savaş başladı. Biraz yük toplayalım. Shelly'yi gördüm, onu şimdi alacağım. Dediğim gibi Shelly'yi aldım. Byron'u da aldım. Bedava yük gördüm, hemen alacağım. Takım arkadaşım ultisini çok kötü kullandı. Yine aynı Shelly'yi aldım. Hesaplaşmaya kaldık. Birini ben, birini de takım arkadaşım aldı. Ve birinci olduk. Tüh be, Süper Ender yazdı. Ve sonunda Pam 500 kupa, like atıp abone olmayı unutmayın.